Bir mezarlığa mı getirdin beni?
Annemle babamın mezarı. Feyyaz Arslanlı onlara öyle bir tuzak kurmuştu ki herkes bir tekne kazası olduğuna inandı. Kimsenin aklına bir otopsi yapmak bile gelmedi. Zaten cesetleri kömürden başka bir şey değildi.
Bunları bilmek istemiyorum. Geçmişime bir sünger çektim ben. Kendi saplantılarını bana da bulaştırmayı bırak artık. Yaşadığın için sevinmeme bile izin vermiyorsun ya.
Özür dilerim Ece.
Bırak.
Hayır! O mezarları görmeni istiyorum.
İstemiyorum. Bunun için beni zorlayamazsın.
Gel dedim sana, gel!
Bunu niye yapıyorsun bana?
Çünkü senin için nasıl bir fedakarlık yaptığını görmeni istiyorum.
Bunun nesi fedakarlık?
Bütün öfkemi, nefretimi gömüp onlarla yüzleşeceğim. Sırf senin için. Sen istedin diye. Belki o zaman bir abin olduğunu anlayabileceksin. Bir abinin ne demek olduğunu bile bilmiyorsun sen.
Beni çok ürkütüyorsun.
Bunu ben mi yaptım? Birbirimizin yaralarını saracağız. Göreceksin.
Hadi göster şu mezarları da gidelim buradan. Burada durmak istemiyorum.
Gel. Başka hiç kimsemiz olmadığı için mezarlarını bile Feyyaz Arslanlı yaptırmış. O katilin evinden kaçtığımda bu mezarların nerede olduğunu bile bilmiyordum. Beni köprünün ayağında bulduklarında belki de açlıktan ölmek üzereydim. Yetimhaneye yerleştirdiklerinde bir yıl boyunca hiç kimseyle konuşmadım. Aklımda bir tek sen vardın.
Neler yaşadığımı bir bilsen.
Peki benim ne yaşadığımdan haberin var mı? Bütün acıları sen mi çektin sanıyorsun? Küçük bir kızın annesiyle babasının onu neden sevmediğini düşünüp gecelerce ağlamasının ne demek olduğunu bilmiyorsun ki. Bir kez bile doğum günüm kutlanmadı benim. Gök gürlediğinde bana korkma diyecek, sıkı sıkı sarılacak bir annem olmadı. Saçımı hiç kimse taramadı.
Annem sana altın bukleli kızım derdi biliyor musun? Saçlarını nasıl öper koklardı. Hastanede seni ilk gördüğüm anı hiç unutamam. Annemin kucağındaydım. Babamın gözleri mutluluktan ışıl ışıldı. Başımı okşayıp kız kardeşine merhaba demeyecek misin dedi. O an ne yapacağımı bilemedim. Benim artık bir kardeşim vardı. Dünya güzeli bir kız kardeşim. Beşiğinin yanından ayrılmadan saatlerce seni seyrederdim. Bir ara hastalanmıştın. Annemi hiç bu kadar üzgün görmemiştim. Üzüntüsünden gece gündüz başından ayrılmadı. Bazı geceler uykum kaçtığında onu hep senin yanı başında dua ederken bulurdum. Güzel kızımı benden alma Allah'ım derdi. Ama sonra bu kabusu yaşadık. Hem onları hem de seni kaybettim. Yıllarca bir yalanı yaşadın. O adama baba dedi.
Ama o bana asla kızım demedi. Evlatlık olduğumu öğrendiğimde aslında ne hissetmiştim biliyor musun?
Ne?
Büyük bir rahatlama. Beni sevmemelerinin nedenini bulmuştum. Ben suçlu değilim. Ama sen suçlusun. Beni onların yanında yapayalnız bıraktın. Terk ettin.
Ece. Hayır, hayır öyle değil. Gelip seni alacaktım. Onlar benden korkup izinizi kaybettirdi. Yıllarca, yıllarca seni aradım Ece. Gecem, gündüzüm sendin. Hep seni bulacağım. Sana sarılacağım o anı bekledim.
Buraya her geldiğimde onlara söz verdim. Seni bulmadan ölmeyeyim diye her gece dua ettim. Bazen bir bankta oturup saatlerce önümden geçen insanlara baktım. Belki o an oradaydın. Karşımdaydın. Ve ben bunu bilmiyordum. Bunun nasıl bir çaresizlik olduğunu sana anlatamam. Arslanları neden daha önce yok etmediğimi sanıyorsun? Hı? Önce seni bulabilmek için. Çünkü sana ulaşabilmemin tek yolu onlardı. Aldıkları her nefesi sana borçlu onlar. Ağlama ne olur. Ne olur. Birbirimizi bulduk sonunda. Kötü günler bitti artık. Eminim annemiz ve babamız bizi görüyor ve mutlu oluyorlardır. Çünkü canları kadar sevdikleri evlatları birlikteler. Onlara verdiğim sözü tuttum. Seni buldum. Sen ne istersen onu yapacağız. Canımsın sen benim. Her şeyimsin Ece.
Abi.
Kardeşim benim. Affet beni. Affet.